Burayı kapatmış. Geçen e, annem rahatsızlandı. Ambulans giremedi.
İddiaya göre uzun yıllardır aynı sokakta oturan elli yaşındaki şahıs yaklaşık on beş gün önce evinin önündeki yol için belediyeden hak almadığını iddia etti. Bunun üzerine tapuda kendisine ait olduğunu söylediği yolu bölerek duvar örmeye başladı. Sokakta oturan vatandaşlarsa durumu Seyhan Belediyesi'ne bildirdi.
Bir anda şaşırdık zaten, örmeye başladılar. Belediyeyi aradık. Zabıtalar gelmişler. Ama hani e, tapuda burası çıkmaz sokak diye görünüyor diye iddia ediyorlar. Hani biz bu e, çok şikayetçiyiz bu konuda.
Belediye ekipleri ise olay yerine gelerek şahısla görüşüp ikna etmeye çalıştı ancak başarılı olamadı. Şahıs daha sonra sokağı ortadan duvarla ördü. Üst kısmına ise kimse atlayarak karşıya geçmesin diye çivi ve cam parçaları yerleştirdi.
Yanlışlıkla elimiz değilse elimiz kesilir yani. O derece.
Okula, pazara, muhtarlık binasına ve markete çıkan sokakta oturan vatandaşlar şimdi hapis hayatı yaşadıklarını, bir yere gitmek için iki üç sokak öteden dolandıklarını söyledi.
Diyelim ki hani Allah korusun bir acil bir doğum oldu. Hamile kadınlarımız var bizim bu sokakta, küçük çocuklarımız var. Hı hı. Atım yaşlarımız var. Yani bu sokağın bu şekilde kapanması gerçekten hiç mantıklı bir şey değil. Pazartesi, salı günü zaten tamamen sokağın ağzı kapanıyor. E biz e, acil bir durumda nasıl itfaiye gidecek? Bir yangın çıktı. Gerçekten çok saçma bir şey. Adam zaten söylüyor. Ben hiç şikayet edin belediye diyor. Ben duvarı kaldırayım, benim hakkımı versin duvarı. Hani adam sokakla bir sıkıntısı yok. Sadece hakkını almak istiyor.
Seyhan Belediyesi'ne bağlı ekiplerse şahsın hak ettiği yer için inceleme başlattıklarını duyurdu.